Öncelikle herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yoğun bir istek üzerine bugün askıya alınan hesaplarla ilgili bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz bu sıralar bayağı bir insanın hesabı askıya alındı sebepsiz yere. Ee, bu hesaplar için bir video çekmek istedim. Aslında yöntem basit. Ama bazı arkadaşlar bunun zor olduğunu söyleyip sizden ücret talep ediyorlar. Şimdi yavaştan ben videoya geçeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Yavaştan videomuza geçelim. Şu formu görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, linkini açıklama kısmında vereceğim. Bu forma geliyorsunuz. Burada anlıyorum diyeceksiniz. Burada gereken bilgileri dolduracaksınız. Şu alt kısmına Instagram diyeceksiniz. Onun altına diğer diyeceksiniz. Maksat burada size bir açıklama yeri versin. Arkadaşlar burada açıklamayı yapacaksınız. Ben mağdurum, hesabım sebepsiz yere kapatırdı vesaire diye bu tarz şeyler. Bu arada form denendi. Boşuna anlatmam ben. Bir yirmi otuz tane hesap açmıştı. Geçen hafta denedik bu formu. Burada mağduriyetinizi, hesabınızın kullanıcı adını yazacaksınız. Şu dosyaları seçin yerine hesabınızın kapandığı andan sonraki şu anki göründüğü, yani bir daha açılmayacak yazıyor ya. Oraya S S alıp buraya atın. Bunu kabul edin. İmza yerine de elektronik imza yazıyor. Kullanıcı adınızı atıp gönder tuşuna basacaksınız. Fazla uzatmaya gerek yok. Bu formu doldurduğu halde hesabı açılmayan arkadaşlar olursa bana buradan ulaşabilir veya WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirler. Açıklama kısmına WhatsApp numaramı da bırakacağım. İyi günler dilerim.